Ay kulağını kesmişler bak, iki tane kulağı yok hayvancağızın. Ana. Biz de barınağa geldik. Ay ısırır mı lan? Bakım yapmışlar ona bak. Ay kafasında yara var. Yavrusu. Aşkım.
Güzel olsa.
Barınağa geldik. Ee, barınakta da olabilir diye duyum aldık.
Ay köpek var burada minnacık.
Böyle ısırır ha. Hani? Ana aşkım. Aha.
Ha.
Tamam hobbiti bırak bunu alın gidelim.
Ana.
Gir gir hadi.
Şimdi hem hafta sonu hem de evet kardeşim ya.
Için gelmişler. Tamam. Şimdi sizin karneniz var mıdır?
Karne var yanımızda.
Ay rica ettik, bakalım bakıyorlar.
Tamam yavrum bekle.
Ay inşallah buradadır da alırız.
Gel.
Çok tatlı.
Rengi krem olsaydı Hobbit derdik de.
Hmm. Ay.
Aa bak bu çok tatlı işte.
Evet.
Bu kız mı acaba?
Kıza benziyor.
Hmm.
Merhaba. Aman merhaba.
Çok soğuk.
Çok güzel. Hmm. Kınalı anne bak buralara.
Hmm.
Yaşlı ama herhalde burası biraz. Genç değil.
Kız kızı.
Kız mısın sen?
Bunları evet.
İsmi Hobbit mi?
Evet.
Sistemde üzerinizde kayıtlı olarak gözüküyor. Bu sahiplendirme sistemine baktım.
Hı.
Buradaki sisteme bakmadım. Şimdi buradaki sistemden kontrol edeceğim.
Hı hı. Ay sağ ol ya, canımsın valla. Ay rica ettim, yalvardım çocuğa vallahi. Tarifadan geliyoruz dedim. Ay. Ay inşallah buradadır. Ay çok da soğuk dışarısı. Bu sahiplendirmek de çok zormuş. Baksana üstüne tapu falan gerekiyormuş. Tapu da yoksa kiracıysan ev sahibinin izni falan gerekiyormuş. Bayağı diyor zor diyor sahiplendirilmek diyor. Sordum da hani. Ay. Benim üstüme kayıtlı ya, hemen çıktı. Hobbit mi ismi dedi. Ay o kadar temiz ki buralar. Pırıl pırıl valla. Çok düzenli, sistemli. Her yer pırıl pırıl pırıl. Ay inşallah Allah'ım ya Rabbim inşallah bulurum yavrum.
Bekliyoruz, çocuk gitti inşallah. Ay çocuğun elini ayağını öperim herhalde. Yemin ederim. Ya yok. Riva'da yine gezdik, alt üst ettik her yeri. O çiçekçinin orada gördük dediler. Yine sordum. Gösterdim resmini. Ondan sonra oraya da gittik. Kameralara bir bakalım dedik. Kameraları çalışmıyormuş. He? Sisteme mi girememiş? Ha. Hmm. Tüh. Sisteme girememiş.
Yarın, yarın sabah.
Yarın sabah geleceğiz.
Sen babanla geldin anne herhalde.
Ha tamam.
Birlikte karneyi getirecek zaten.
Ha ha kimliği de aldık evden. Ay. Ay ya. Tüh. Gidiyoruz. Çünkü akşam geldik artık. Orada barınağa bakın dediler. Bir tane e, koyun otlatan amcaya çattık. Dedi e, barınağa bakın dedi. Benim de köpeklerimi dedi. İki kere dedi gittim aldım dedi. Onun üstüne biz de geldik buraya. Uş. Tüh. Ay o hayvanı niye almazlar acaba içeri? Aşkım kulaklarını nasıl kesmişler caniler ya. Vallahi billahi ya. Ah. Of. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yarın sabah geleceğiz inşallah.